Saygıdeğer basın mensuplarımız, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizleri burada Gelecek Partisi, Saadet Partisi ve Yeniden Refah Partisi milletvekilleri olarak misafir ediyoruz. Bildiğiniz gibi geçtiğimiz hafta meclise bir kanun teklifi geldi. Paris İklim Sözleşmesi'nin cezai yaptırımlarını uygulamaya geçirmek üzere hazırlanan bir kanun teklifiydi ve ciddi tartışmalara neden olmuştu. Biz de 3 parti olarak ciddi muhalefetimizi mecliste idrak ettik. Evet, bugün güzel bir haber aldık. Birkaç dakika önce diyelim, hatta saat bile olmadı. Bu tepkilerin karşılık bulduğunu ve meclisten kanunun revize edilmek üzere geri çekildiğini. Evet, burada aslında şunu ifade etmek ihtiyacı duyuyorum. Meclisin hiçbir fonksiyonu olmadığını, hiçbir hükmünün kalmadığı çok kez ifade edilen bir durumdur. Ama gerçekten meşru zeminde doğru bir muhalefet diliyle, çözüme giden bir muhalefet diliyle eleştirilerinizi getirdiğinizde ve milleti yanınıza aldığınızda sonuç alabildiğinizi gösteren bir örneği bugün yaşamış olduk. Buna vesile olan milletvekilleri olarak hepimiz çok gurur duyuyoruz. Bize bu anlamda siyasi çalışmalar dışında sivil organizasyonlara önderlik eden yine soyadı <laughs> gibi Ali Osman Bey'e, yine sanat camiası anlamında da bu konuya destek veren Tuğba Özay hanımefendi'ye ben huzurlarınızda özellikle teşekkür etmek istiyorum. Bu mücadelede birlikte olduk, milletimizle birlikte adım attık. Bu kanun için iktidar temsilcileri 100 yıllık bir planın hazırlığı dediler ama inanın bu 100 yıllık planın 100 günlük bir çalışması mecliste yapılmadı, sivil toplumla birlikte yapılmadı. Buradan geri adım atılmış olmasını memnuniyet verici buluyoruz. Bu iklim böyle dile sadece geldiği gibi giden bir kelime değil. Yani bu ifade edildiği gibi öyle rüzgarın yönünü değiştirmiyor aslında. Milletlerin istikametini değiştiren bir kanunla karşı karşıyaydık ve bizlerin asıl kanuna karşı duruşu bu anlamda oldu. Milletimizin istikametini bozmamak adına bu kanuna karşı durduk. Gökyüzü bahanesiyle yeryüzünü teslim almaya çalışıyorlardı aslında. Biz de yeryüzünü asla teslim etmeyeceğimizi, yeryüzünün sahibinin bizler olduğunu, insanlık olduğunu ortaya koymaya gayret ettik. Evet, kanun masum gibi duruyor ama yarın ne zincirlere sebep olacağı, hangi halkaları birbirine dolayacağı çok belirsizdi. Bu açıdan da muhalefet dilimizi geliştirdik. Şimdi küresel bir akıl var. Bunlar tabiatı istedikleri gibi hunharca yok ediyorlar. Bize de gidin ormanlarda ağaç sayın diye bir görev veriyorlar. Biz de bu görevi kabul etmiyoruz. Kendi doğamızı korumanın kendi yöntemlerimizle olabileceğinin idrakinde bir milletiz. Ben sözlerimi çok fazla uzatmak istemiyorum. Yanımızda saygıdeğer milletvekillerimiz var. Onlara da en azından birkaç cümleyle bu birlikteliğimizin de anlamını ifade etmesi açısından söz vermek isterim.